Merhaba, hoş geldin. Ben Asena. Bugün seninle YouTube'un enlerini paylaşacağım. YouTube'un enleri beş tane takip etmekten en keyif aldığım, her videosunu hemen hemen hiç sıkılmadan keyifle izlediğim YouTube kanalları. Hemen başlayalım. Refinery yirmi dokuz ile Lucy Fink'in videolarıyla tanıştım. Ben hatta Lucy Fink'in kanalı sanıyordum. Meğer Refinery yirmi dokuz diye bir grubunmuş. Tamamen içinizdeki güzelliği dışarıya nasıl yansıtırsınız, dış güzelliğinizi içinizle nasıl denkleştirirsiniz onları anlatıyor. Tabu olmuş her konuyu çok iyi inceliyor ve eleştiriyorlar. Kısacık yedi sekiz dakikalık videolara mükemmel, keyifli tartışmalar sığdırıyorlar. Aşağıda detaylarını paylaşacağım. Sen de bir göz at derim. Marie Forleo. Marie Forleo bence bir kızın sahip olabileceği en iyi arkadaş. Sende olanı, istediklerini, hayallerini gerçekleştirebilmen üzerine yapılmış çok güzel, çok kaliteli videoları var. Tabii ki Intelligence Squared. Intelligence Squared münazara, debate yöntemiyle insanları fikirlerini ortaya koymalarını sağlıyor. Ve hepsi alanında gerçekten baba isimler. Video süreleri çok uzun. Daha böyle entertainment, eğlence amaçlı değil de tamamen entelektüel birikimlerini aktarma amaçlı videolar. Londra'dayken bir etkinliklerinde canlı izleme fırsatım olmuştu. Açıkçası orada olmakla YouTube'da izlemek arasında bence hiçbir fark yok. YouTube videolarında da tıpkı oradaymış gibi sizi bağlayabiliyor, sizi konuşmaya dahil edebiliyor. Siyaset, din, ırk, ahlak, toplum, seks, her konuda konuşuyorlar. Açık fikirli insanlar. Harika bir platform. Biraz da gülelim, neşelenelim. Laugh for Gag. Kanada'da Quebec bölgesinde çekilmiş kamera şakalarını yayınlayan bir video kanalı. Öyle acımasız prankları hiç sevmiyorum. İşte çığlık attıran, insanları mahcup düşüren videolardan hiç hoşlanmıyorum. Gülemiyorum dahi. Ancak Laugh for Gag çok ince düşünülmüş. Hatta bence sosyolojik çalışmalar denilebilecek çok güzel videoları var. Bir başlayınca bırakamıyorsunuz. İzleyin derim. Ama önce benim videomu bitir, ondan sonra izleyin. Çünkü şimdi söyleyeceğim yoga kanalı tamamen bedeninizi değiştirecek. Yoga with Adriene. Benim güzel, tatlı, şirin hocam Adriene. Kendiniz yoga yapamıyorsanız benim gibi, ben hala tek başıma yoga yapamıyorum. Onun için Adriene çok yardımcı oluyor. Ya da yakınlarınızda yoga stüdyosu yoksa, yogaya gitmeye çekiniyorsanız ya da nedir bu diye merak ediyorsanız, süresini bildiğiniz, tarzını bildiğiniz, kendi seçiminizle seviyesini ayarlayabileceğiniz Harika videolar ve yüzlerce var. Bulunmaz bir nimet. Bunun ücretsiz yapılıyor olması bence Adrienne'in bize çok güzel bir hediyesi. İnternete erişimimiz olduğu için kendimizi ne kadar şanslı hissetsek azdıra bir pay daha ekleyen bir insan Adriene. <laughs> Hareket, entelektüelizm, gülmek, şakalar, komiklikler. Videonun daha sonuna geldik. Benimle olduğun için, enlerimi dinlediğin için teşekkür ederim. Senin enlerini aşağıda benimle paylaşmayı unutma lütfen. Dilerim benim kanalımda bir gün enlerine girer. Görüşürüz. Benim güzel, tatlı, benim güzel, şirin.